Gökyüzünün zeki avcısı karga. Etrafımızda sıkça gördüğümüz ama aslında şaşırtıcı derecede zeki olan bir canlıyla tanış karga. Bu siyah tüylü kuşlar sadece taklit yetenekleriyle değil, aynı zamanda problem çözme ve alet kullanma becerileriyle de bilim dünyasını hayrete düşürüyor. Kargalar kuşlar arasında en zeki türlerden biri olarak kabul edilir. Bilim insanları onların karmaşık problemleri çözebildiğini, örneğin bir yiyeceğe ulaşmak için telleri bükebildiğini veya taşları kullanarak su seviyesini yükseltebildiğini gözlemlemiştir. Hatta cevizi kırmak için yol ortasına bırakıp arabaların ezmesini bekledikleri bile görülmüştür. Ayrıca kargalar yüzleri tanıma ve hatırlama konusunda inanılmaz yeteneklere sahiptirler. Kendilerine kötü davranan insanları uzun süre hafızalarında tutabilir ve hatta bu bilgiyi kendi aralarında paylaşabilirler. Etrafımızdaki bu zeki komşular.